Kokarca zararlısını Tarım Bakanı ile tanıştırma, buluşturma etkinliğine hoş geldiniz. Şimdi biz bu problemle aylardır mücadele ediyoruz. Tarım Bakanı'nı problemin olduğu yere çağırdık, gelmedi. Biz de problemi Tarım Bakanı'na getirdik. Bu nedir? Bunu bir gösterelim. Bu kahverengi kokarca dediğimiz zararlı. Bu şu anda bütün Karadeniz'i istila etmiş durumda. Ankara'da da var. Sonbaharda Dikmen taraflarda ben oturduğum yerlerde bütün her tarafta gördüm bunu. Türkiye'nin her tarafında var. Ilıman iklimi seviyor. Şimdi öyle bir hızlı ürüyor ki bir tanesi bir yılda 3000 adet ürüyor. Bir uçmaya bir günde 30 kilometre yol alıyor. Ve 300 çeşit tarım ürünü. Yani bu Karadeniz'de sadece fındık üreticilerin sorunu zannetmeyin. Bu bölgedeki buğdaydan, ekinden, güneydeki narenciye, daha batıdaki üzüme kadar bütün 300 çeşit tarım ürününde verim kaybına, 1/4 verim kaybına yol açıyor. Geçen yıl Karadeniz bölgesinde fındık mahsulünde uğrattığı zarar 1 milyar liranın üzerinde. Bu sene çok daha fazla olacak. Geçen sene %8 kayba yol açtı. Bu sene %20'yi geçecek. Bu bir günde, özür dilerim, 20 günde bir fındık dalını kurutabiliyor. Böyle bir zararlı. Şimdi bunu biz baş edemiyoruz. Bununla ilgili üreticiler şu anda çok perişan durumdalar. Bu sadece bahçelerde de değil, artık bölgedeki bütün fabrikaları, evleri sarmaya başladı. Fakat Tarım Bakanı'na çağırıyoruz, çağırıyoruz, gelmiyor. Tarım Bakanı yatıyor. Ama bundan sonra yatamayacak. Neden? Çünkü bu zararlı yatak odalarına da giriyor. Tarım Bakanı bundan sonra uyuyamayacak. Çünkü fındık üreticileri, bütün üreticiler uyuyamıyor. Şimdi Sayın Erdoğan da rahat olmasın. Beştepe buraya 5 kilometre, buradan oraya uçması Sayın Erdoğan 4 saatte. Şimdi bu problemle biz uğraştık. Bundan sonra da siz uğraşın. Bununla derhal mücadele için gereken bütün önlemler, biyolojik mücadele, kimyasal mücadele bir an önce başlatılmalıdır. Yoksa Türkiye'deki tüm tarım ürünlerinde çok ciddi kayba yol açacak ve dahi insanların yaşam alanlarında böyle bakın, bu öyle bir ürüyor ki fabrikaları gezdim, yerde ayak basacak sağlam alan bulamıyorsunuz. Öyle bir zararlıdan bahsediyorum. Geçen sonbaharda Ankara'da birçok yerde vardı. Şimdi havalar sıcak olmayla beraber tekrar çoğalacak. Ben şimdi tabii Ankara'dakiler biraz soğuktan sersemlemiş durumdalar. Henüz ortaya çıkamadılar. Oradan taze getirdim. Şimdi Sayın Bakan'a bunu takdim edeceğim. Biraz da o uğraşsın.
Evet.
Birkaç sorum olacak.
Tabii.
Şimdi bu mesela aslında yeni bir mesele değil Türkiye'de.
Değil.
Uzun zamandır belki 2 yıldır hemen hemen var.
Yeni ama daha önce Türkiye'de hiç yoktu. Bir yerden giriş yaptı ve hızlıca üredi. 2 sene büyük problem haline geldi.
Evet, Gürcistan'da sanırım görülmüştü zamanında.
Evet, evet.
Şimdi ne kadar zarar verdiğini biliyor muyuz? Fındık bahçelerine.
Sadece fındıkta %8 ürün kaybına yol açtı geçen yıl. Bu sene beklenen %20 kayıp, 5'te 1 demektir. 300 çeşit tarım ürünü dediğim için bu sadece Karadeniz bölgesinin sorunu zannedilmesin. Ciddi bir ürün kaybı ama daha da kötüsü o kadar yoğun bir istila yapıyor ki fabrikalarda işçilerin çalışmasına müsaade etmiyor. Evlerin içerisinde rahat bulamıyorsun. Ben çocuğumun yatağından çıkarttım bundan yani Ankara'da.
Peki il müdürlükleri bir şeyler yapıyorlar mı? Hani sizin bölgenizde?
Çalışmalar var ama buna tabii görevlerini yapabildikleri kadar bununla ilgili çok ciddi bir finansman ayrılmadan, bu işe hakikaten yoğunlaşmadan bunu çözme şansları yok. Bizim orada da şimdi tarım müdürleri bir şeyler yapmaya çalışıyor. Dün Fatsa'da toplantı vardı ama bunu böyle çözme şansları yok. Bu işe kendi sorunu gibi bakan sahip çıkmadan olmaz. O yüzden bakana sahiplendirmeye bir görsün, ilk defa tanıştıracağım kendisiyle, bir tanışsın. Buradan o pencereyi uzak zannediyor. 4 dakikada oraya ulaşabiliyor. Yürüyerek bile hızı günde 2 kilometre. Yürüyerek. Uçarak 30 kilometre gidebiliyor. Ne Sayın Erdoğan bundan sonra rahat uyuyabilecek ne de bakan rahat uyuyabilecek. Bu problemi biz yaşadık. Biraz da onlar yaşasın.
İstersen de kamerayla çekebilirsin abi şimdi.
Bir saniye vekilim.
Ben kapatıyorum.
Alttan alır mısın? Şu deminki yerden beri bırakalım mı?
Abi dış sesi aç. Kapattım ben burayı.
Kokarca konusunu biraz. Biraz da
Vekilim bir saniye, bir saniye.
Onursal Bey, Onursal Bey.
bakanımız uğraşsın biraz da. Zaten her tarafta var arkadaşlar. Ankara'nın her tarafı sarmış. Ben bunları taze taze getirdim. Biraz da bakanımız uğraşsın, oldu mu? Selam söyleyin kendisine. Size de kolaylıklar diliyorum.
Vekilim birazcık hızlı hareket ettiniz ya. Seslenemedim ya.